Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay çıtı pıtı fare dişi diye anılan modeli birlikte yapacağız. Bu modelden özellikle bebek yelekleri, hırkaları, kazakları yapılabilir ve çok da yakışır. Dilediğiniz her örgüde de kullanabilirsiniz. İster atkılarda, berelerde, ister patiklerde, ister bluzlarda, her örgüde rahatlıkla kullanılabilir ve herkes de rahatlıkla yapabilir. O kadar kolay bir model. Model sadece 4 sıradan oluşacak. Model için gerekli olan ilmek miktarı tek ilmekler. Yani herhangi bir şu kadar ilmek diyemiyoruz. Tek ilmek atmanız gerekiyor. Ayrıca kenar ilmekleri de atmıyoruz. Çünkü attığımız ilmeklerin ikisini kenar ilmeği için kullanacağız. Ben size 15 ilmek attım burada. 15 ilmek üzerinden anlatım yapacağım. Bu 15 ilmeğin iki tanesini kenarlar için kullanacağım. Diğerlerine model kuracağız. Şimdi modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Beğeni ve yorum da yaparsanız çok güzel olur. Şimdi hazırsak modelin yapılışına geçelim. Modelin birinci sırası tüm ilmekler sadece düz olarak örülecek. Ben hazırlık aşamasında iki sıra haroşa geçtim. Siz lastik ya da haroşa örgünüze nasıl başlamak istiyorsanız başlangıç kısmını bitirdikten sonra modeli benimle birlikte kurabilirsiniz. İlk sıra tüm ilmekleri düz olarak örüyoruz. Örgümüzün arka yönünde ikinci sıradayız. Tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Örgümüzün ön yüzüne geçtik ve üçüncü sıradayız. Tüm ilmekleri düz olarak örüyoruz.
Örgümüzün dördüncü sırası ve modelimizin ters yönündeyiz şu anda. Model uygulamasını bu sırada yapacağız. Kenar ilmeği örmeden aldık. Bir tane ters. Tersle başlıyoruz hemen kenardan sonra. Düz öreceğiz sıradakini, yalnız normal ilmekten değil şu alttaki boşluktan batacağız. Bir alt sıradan batıyoruz. Düz ördük. Bıraktık ilmeği. Bir ilmek ters. Bir tane düz, ilmekten değil alttan batıyoruz. Bir ilmek ters, düz ilmeği bir alttan batarak yapıyoruz. Bir ilmek ters, bir tane düz. Bir ilmek ters, bir ilmek düz. Düzleri ilmeğin kendisinden değil, bir alttan boşluktan batarak örüyoruz ve tersle başlamıştık, tersle bitiriyoruz. Bu da bizim kenar ilmeğimiz. İlk modeli bitirdik. 4 sırayı geçtik. Bir model daha yapalım beraber. İkinci modelin ilk sırasında tüm ilmekleri düz olarak örüyoruz. İkinci modelimizin ikinci sırası arka yönden tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. İkinci modelin üçüncü sırası örgümüzün ön yüzünde tüm ilmekleri düz olarak örüyoruz. Şimdi dördüncü sırasına geldik. Arka yönden kenar ilmeği örmeden alıp bir tane tersle başlıyoruz. Bir ters, bir düz, düzü alttan örüyorduk. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz.
Bir ters, bir düz, bir ters, düz alttan batıyoruz. İkinci modelimizin son sırasını da yaptık. Tersle bitiriyoruz ve bu da kenar ilmeğimiz. Toplam iki model yaptık. Bu ince bir ip olduğu için daha kibar, daha nazik durdu modelimiz. Bu biraz daha kalın bir ip olduğu için bu şekilde durdu. Modeli tüm yüzeye uyguladığımız zaman görüntümüz bu şekilde olacak. Baştan da dediğim gibi herkesin rahatlıkla örebileceği kolaylıkta bir model. Umarım sizin de hoşunuza gider ve keyifle örersiniz. Bugünkü videomuzu burada kapatıyoruz. Halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorum da yaparsanız güzel olur. Bir başka videoda başka bir modelle buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın. Sevgiyle ve örgüyle kalın.